Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte harita oyunu oynayacağız arkadaşlar. Kimle?
Ben de.
Evet, Yusuf'la oynayacağız arkadaşlar. İlk Yusuf başlıyor, o zaman hızlıca videomuza geçelim. Yusuf, bastığın an süren başlayacak. Orada süre gözükecek. En az sürede yapan kazanıyor arkadaşlar. O zaman hadi bas Yusuf. Evet, ilk ne çıkıyor hemen aşağı in. Evet, Sivas diyor. Hadi bakalım. İlk önce Sivas.
Nerede?
Yusuf, süren şey olması lazım. Evet. Birincide oluyor. üç hakkı var arkadaşlar bir, bir seferinde. Evet. Yanlış yaptı. Sivas düğmesine tıkladı. Bas oraya. Evet. İlki yanlış mı?
Samsun. Şuralarda.
Trabzon tıkladı. Giresun'a tıkladı. Sakarya'ya tıkladı. Sonrasında evet, Samsun. Bakalım. Yusuf biraz sen konuş, ben konuşmayayım.
Van. Hmm, Van nerede? Bu. Yes.
Evet, tek de bildi arkadaşlar. Dur ben yazayım mı onları? Kaç tane bildi, kaç tane bilmedi. Çünkü gözükmüyor. Ama şeyin sonunda gözükür bence. O yüzden yapmaya gerek yok.
Ya.
Evet. Şu an dörtte bir yaptım.
Kars. Kars, Kars, Kars.
Kars Doğu'da. Böyle konuş yani. Evet.
Kilis.
Olmadı. O da olmadı.
Nevşehir.
Bu arada arkadaşlar e, sitenin adı geoguessr nokta com yazınca çıkıyor. Ya harita bulmaca yazınca ilk çıkana tıklayın arkadaşlar. Çıkıyor zaten. GeoGuessr. E, başka bir tane daha var. O bizi başka yerlere yönlendiriyor. Oradan da yapabiliriz. Evet, şu an bir beyaz iki sarı. Dur yazıyorum. Notlarıma yazayım arkadaşlar. Sonra unutmayalım. Evet Yusuf, biraz da sen konuş. Ben çok konuştum.
Ne diyeyim yani? Aa, burada. Ya hayır ya. İzmir. İzmir neredesin? Burada mısın? Burada mısın?
İzmir oralarda değil.
Evet, şurada.
İstanbul'un oralarda oğlum, sen nereye gidiyorsun? Oralarda değil, aşağıda biraz.
İzmir. Sen niye söylüyorsun?
Oralarda bir yerde. Yok kral be abi, yanlış yaptım. Evet tamam, söylemiyorum ben Yusuf. Sakin ol.
Bitlis buralarda. Bingöl. Elazığ. Ya. Sinop.
Beyaz.
Şimdi Sinop'u nereden bulayım? Bu mu?
Sarı.
Ben burada değil. Sinop burada değil lan. Şu.
Evet, beyaz şu an bir tane görüyorum.
Şu mu?
Sarı da iki tane görüyorum.
Konya.
Yusuf sen de bana yazacaksın ha böyle, tamam mı?
Lan Ankara. Ha.
Evet.
Yo.
üç sarı oldu. Böyle yazacağım bak. Bir beyaz, üç sarı.
Hı.
Evet, iki beyaz oldu. Yazıyorum hemen.
Lan oğlum iki kez.
Tunceli yanlış çıktı.
Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş kolay sanki. Evet, Kahramanmaraş sarı. dört sarı oldu.
Zonguldak. Bu.
dört sarı iki beyaz. on beş taneden dört sarı iki beyaz.
Ay.
Evet, yanlış. Zonguldak yanlış.
Uşak.
Çok sallıyorsun.
Evet.
Yanlış yerlere gidiyorsun şu an. Çok yanlış yerlere gidiyorsun. Evet. Yanlış.
Miş.
Nevşehir.
Çanakkale'ye basıyorum. Ya.
Nevşehir.
Buralarda yok.
Evet, Nevşehir de yanlış.
Tam ortada ya. Çankırı.
Biraz sesli konuş Yusuf.
<clears throat> Nerede bu Çankırı? Allah kahretsin.
Çankırı da yanlış yaptı arkadaşlar.
Karabük.
Karabük. Karadeniz bölgesinde.
Kocaeli, Karadeniz burası.
Evet. dört nokta yirmi bir saniye şu an. yirmi üç oldu, yirmi dört. yüzde yirmi dokuz doğru. Aa, zaten yukarıda yazıyormuş ya yüzde.
Hı.
Neyse, bir şey olmaz, biz gene yazalım. Beyaz üç oldu.
Ya Muş nerede bu?
Her şeyi göz önünde bulunduracağız arkadaşlar. Kaç tane beyaz, kaç tane sarı, kaç dakikada yapmış, yüzde kaç yapmış. Yüzde kaç yapmış ya.
Osmanlı.
Şu an bakıyorum dört sarı, üç beyaz. Ben de yazdım zaten dört sarı, üç beyaz diye. Evet, bir yanlış daha. Keşke e, telefonun da ekran kaydını koysaydık.
Bayburt.
Oradan bakardınız arkadaşlar kaç tane olduğunu ama gene yapmadık. Yusuf, ekran kaydını yapıp sonra devam etsek olur mu? Olmaz çünkü e, dakikası gidiyor. <clears throat> Keşke önceden yapsaydık. Arkadaşlar bu videonun gelmesini istiyorsanız ka- kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmasınlar, değil mi Yusuf?
Hı hı.
O Malatya direkt buldu aga. dört beyaz dört sarıyla devam ediyor Yusufi. Giresun. Yani İstanbul'a da tıklamazsın be. Yusuf Giresun ya.
Oha. Ağrı.
yüzde otuz bir yaptı arkadaşlar şu an.
Ağrı.
Aa buradaydı ya.
Yusuf biraz konuşur musun?
Ne konuşayım yeter lan.
E ben de konuşuyorum. Bak ben şunu konuşuyorum. Sen sende sıra, sen konuş.
Ben ne konuşayım?
Amasya, Amasya'yı da yanlış yaptı Yusuf.
İstanbul şurada zaten.
İstanbul'da bir zahmet bile, evet. Beyaz beş oldu.
Tekirdağ şurada.
Beyaz beş, sarı beş oldu şimdi.
Kırşehir. Kırşehir.
Beyaz beş, sarı beş. Biraz daha otuzdan sonra biraz daha yükseltmeye başladı Yusuf.
Şuralarda.
Kırşehir Yusuf.
<gasps> Abi ya.
Hayır. Ne oldu Yusuf?
Aydın.
Yapamadın mı?
Evet. Aydın nerede? Abi burada.
Aydın sarı oldu, sarı altı.
Çorum. Burada.
Çorum'un orada ne işi var? Çorum'un orada ne işi var?
Harbiden.
Heh.
Bu mu bu mu? Bu mu?
Orada ne işi var?
Git lan. Sus lan abi.
Oo, orada ne işi var Çorum'un?
Ha burada.
Çorum'un orada ne işi var mesela? Bak ben biliyorum abi.
Ha. Tokat.
Tokat.
Bu nerede?
Tokat orada ne işi var? Neyse ben söylemeyeyim. Tokat'ı buldu, sarı yedi oldu. Beyaz beş oldu. Beyaz yaptı mı o beyazı? Bir dakika.
Evet.
beş beyaz, beş beyaz var oğlum. Ha, altı beyaz var. altı beyaz, yedi sarı.
Bolu.
altı beyaz, yedi sarı. Şu an toplamda kaç tane bilmiş bakıyorum.
Bak kar.
Ee, yedi altı daha on üç tane bilmiş Yusuf. Orada orada Yusuf. Orada Yusuf. Karadeniz.
Ya sussana ya.
Karadeniz aga. Orada değil. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Niye sakin olmuyorsun ki?
Ya yapsana sen.
Neyi?
Bu.
Be ta- sakin ol. Beyaz ye Beyaz yedi oldu. Sakin kral.
Manis. Ya git git.
Oğlum ne bağırıyorsun? <laughs>
Git.
Evet, Manisa yanlış buldu. yedi. bir, iki, üç, dört, beş, yedi. Şimdi sekiz oldu değil mi sarı?
Hı hı.
Sen de hızlı- inşallah hızlı yaparsın bunu. Ben şey yaparken. Adana. Beyaz sekiz, sarı sekiz, on altı tane bildi toplamda kırk üç taneden. Sarı olanlar ikinci olarak bilinenler. Yozgat'ın ne işi var orada mesela? Evet. Ben arkadaşlar var ya comeback yapacağım. Ben bunu geçmezsem. Ben bunu geçmezsem. Geçeceğim bitireceğim aga. Geçeceğim bitireceğim. Geçeceğim bitireceğim. Geçeceğim bitireceğim. Geçeceğim. Ay ben ne diyorum ya. Arkadaşlar bunlar benim için tız gelir vız geçer. Ee, part ikisini istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ee, part ikisinde de e, şeyleri, ülkeleri yapacağız. Avrupa'daki ülkeler kim nerede?
Evet.
Yap şu kilisi.
Kilis'e sakin ol. Kilis dokuz. Ay beyaz dokuz, sarı sekiz. Aksaray'ın ne işi var orada? Evet, Aksaray'da yanlış oldu. Yusuf gerçekten. Evet, Antalya on. Şırnak.
Aynen.
Yanlış, Şırnak da yanlış geldi. Bu arada arkadaşlar benim avantajım var. Çünkü bakıyorum buradan nere nere olduğunu. Evet, şimdi Mardin yaptı. on bir. on bir beyaz, sekiz sarı. Evet, yüzde otuz üç. Evet, Erzurum'u da yanlış yaptı Yusuf. Erzincan. Evet, Erzincan doğru, on iki. Deniz, Burdur. Burdur da doğru. Yusuf hızlıca ilerliyor. Yanlış yaptı. Muğla.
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 Öf, bağırma bağırma ya.
Denize olan yerlerde.
Ya Murat.
Tamam, <laughs> sakin ol.
Öf.
Sakin ol da. Evet, Muğla. Yanlış yaptı. Diyarbakır. Ay. Diyarbakır, Şanlıurfa'yı seçti. Gaziantep'i seçti.
Bu mu?
Ve Kayseri'yi seçti ya.
Edirne.
Evet, toplamda şu an e, yirmi bir tane bildi Yusuf. yüzde otuz üç şey. Lan düzgün tıklasan oğlum. Afyonkarahisar. Yusuf mouse'la tıklamıyor bu arada. Touchpad'le tıklıyor. Evet, dokuz oldu sarı. yirmi iki toplam. Bursa.
Bursa neredesin Bursa?
Bursa'yı da yanlış yaptı Yusuf.
Allah kahretsin ya.
Sakin ol ya. Ya niye bu kadar sinirlisin ya? Evet. Evet. Yusuf Kütahya'yı da yanlış yapmaya devam ediyor. Şanlıurfa'yı yaptı, on dört oldu.
Siirt'i de yaptım, on beş oldu.
on beş oldu.
Trabzon'u da yaptım, on altı oldu.
on altı oldu.
Adıyaman'ı da yaptım, on yedi oldu.
E, e,
<laughs>
Adıyaman'ı da yaptı. Sarısı on oldu.
Eskişehir.
Eskişehir'de sıra. Eskişehir'i yapamıyor Yusuf. Yanlış yaptı Yusuf Eskişehir'i. Çanakkale.
Şurada.
Çanakkale'yi doğru yaptı Yusuf. yirmi yedi toplamda yirmi yedi doğrusu var Yusuf'un. Gaziantep Iğdır diyor. Iğdır hocam. I. Iğdır'ın ilk harfi Iğdır. Çok özür diliyorum bu espri için. Evet, Rize.
Yusuf yanlış yapmaya devam ediyor. Rize Karadeniz bölgesinde Yusuf.
Hı.
Karadeniz.
Sus. Bu.
Karadeniz diyorum, adam gidiyor nereye ya? Vallahi böyle bir şey yok ya. Rize'yi de yanlış yaptı Yusuf. Karaman. Karaman bu arada ben de bilmiyorum ha Karaman nerede olduğunu. Oo kral. on sekiz oldu beyaz, sarı on. Kocaeli yaptı, on dokuz oldu. Oğlum beni geç. E, Artvin yanlış yerdesin. Evet, Artvin doğru yaptı. Sarısı on bir oldu. Ankara.
Elazığ yapsana.
Ha, pardon Ankara. <laughs> Tamam, sakin ol ya. yirmi. Bakayım o da doğru mu?
Hı hı.
Ankara. Bir dakika Yusuf. Bir dakika. Ya da devam et sen. yirmi bir on bir.
Mersin.
Mersin.
Mersin neredesin?
Tokat'ımı yersin. Kayseri işaretli Yusuf. Isparta'yı yanlış yaptın.
Sakarya.
Evet, Sakarya. Kayseri'yi seçti. Isparta'yı seçti Yusuf, ne yapıyorsun? Kırklareli.
Öyle burada değil ki.
Kırklareli bu arada nerede? Kırklareli İstanbul'un orada.
Oğlum ya.
Kırklareli de yanlış. Balıkesir.
Balıkesir, Balıkesir, ba
Balıkesir. Balıkesir.
Balıkesir.
Acaba nerededir? Evet, doğru yaptı. yirmi iki.
Lan oğlum.
Gaziantep yirmi üç.
Bilecik bu.
Bilecik yirmi dört. Isparta yirmi beş. Yusuf Kayseri ile yaptı. yirmi altı oldu. Bir dakika, şunları yazmam lazım arkadaşlar. Ee, bir dakika, Yusuf yazayım yukarıda. Yusuf. Şöyle. Skor yüzde otuz altı. Zaman ise
Oh, otuz üç. Ha.
on üç kırk dokuz.
on üç kırk dokuz.
on üç nokta kırk dokuz yazalım biz. Evet. Şimdi sıra bende arkadaşlar. O zaman benimkine geçelim. Evet arkadaşlar, sıra bende şimdi. Basıyorum, hemen başlıyorum. Ben de mouse'la oynamayacağım. Eskişehir aga. Eskişehir. Şimdi aga Eskişehir nerede diye soracak olursanız Eskişehir burada. Bir yaz Yusuf, hızlıca hızlı yap. Trabzon, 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 Trabzon. Oğlum sen burayı ne yapmışsın? Çok yağlı. Trabzon nerede? Burası herhalde. Evet, iki. Kırklareli burada. üç. Kastamonu dört Yusuf. Erzincan Siktir. Erzincan B sarı bir. Hızlı yap Yusuf. Çok özür dilerim arkadaşlar. E, küfür ettiğim için. Aydın. Aydın nerede lan? Buralarda sanıyorum ben Aydın ama. Aydın yanlış çıktı. Giresun. Giresun da yanlış çıktı. Ardahan burada. Malatya burada. Kırşehir. Kırşehir sarı iki. Yusuf bana bak sonra yap, tamam mı?
Hı hı.
Hızlı. Bak bana. Ee, Kilis. Kilis şurada. Kilis şu mu? Evet, Kilis sarı.
Hemen.
Diyarbakır. Diyarbakır sarı. Bolu. Bolu nerede lan? Bolu yanlış çıktı. Bursa. Bursa sarı. Ordu. Yok, Ordu burada. Burada bir yerde diyecektim ki yanlış. Ankara beyaz.
Dur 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 dur.
Ankara beyaz. Sarı nasıl? Bir dakika. üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi beyaz. Sil yedi sarı beş. Tamam.
Dur.
Evet, e, burada gitti şeyimiz. Amasya. Amasya burada diye düşünüyorum. Düşün. Sarı. Sarı Amasya. Konya. Konya beyaz. Çorum. Çorum sarı.
Dur dur ya.
Hızlı yap ya. Ne? Dur dur.
Kaç?
Sürem gidiyor. Sarı üç altı yedi sarı. dokuz tane, bir dakika. yedi sarı, üç dört beş altı yedi sekiz. sekiz tane de beyaz.
Tamam.
Edirne. Çok şey kaybediyoruz Yusuf yüzünden. Edirne sarı. Sivas beyaz. Kahramanmaraş şu değil, Adana o. Bu da değil. Kahramanmaraş'ı nasıl bulamıyorum ya. Heh, Kahramanmaraş sarı. Balıkesir. Balıkesir beyaz. Yozgat beyaz. Niğde sarı. Sarı Niğde yapıyor mu?
Dur dur.
Sarı Niğde hadi ya.
Tamam.
Düzce. Düzce nerede lan? Düzce yanlış. Bingöl. Bingöl nerede oğlum? Bingöl. Bir dakika, Bingöl. Tayfur Bingöl. Yanlış. Tayfur Bingöl yanlış. Denizli.
Denizli mi? Denizli daha yeni çıkmadım lan. Denizli, Denizli'ye bakıyorum. Denizli sarı. Tunceli beyaz. Tunceli beyaz. Denizli sarı. Artvin, Artvin beyaz. Kocaeli. Kocaeli nerede? Yanlış. Iğdır. Iğdır beyaz. Kars beyaz. İstanbul beyaz. üç tane beyaz koyacaksın. on sekiz.
on altı oldu.
Oğlum nasıl on altı?
on altı.
Neyse. Ee, Yalova. Yalova bu. Yalova beyaz. Batman. Ah be. Karaman. Karaman bu mu? Karaman beyaz. Tekirdağ da beyaz. Muğla'dayız arkadaşlar. Muğla nerede ola? Muğla burada. Ben biliyorum. Muğla beyaz. Tokat. Gümüşhane Tokat diyorlar ama Tokat şurada mı? Yok. Tokat yanlış. Bitlis. Bitlis sarı.
Tamam.
Bitlis sarı. Uşak. Uşak beyaz. Ee, aa, iki kere aynı yere bastık. Şuraya basacaktım da orada değil bence. Ya oraymış lan. Oraymış ya. Ağrı beyaz. Ağrı beyaz Yusuf. Afyonkarahisar. Afyonkarahisar yanlış. Kayseri beyaz. Erzurum beyaz. Kayseri beyaz. Sakarya. yüzde kırk dokuz Yusuf'u geçtim arkadaşlar. Sakarya'da yanlış. Şırnak. Bir dakika yanlış yazdım. Ya. Şırnak yanlış. Gaziantep. Gaziantep sarı. Gümüşhane beyaz.
Lan dur dur.
Gaziantep sarı.
yirmi kaçtı? yirmi altı.
yirmi yedi yapacaksın işte. Oğlum beyaz dedim ya.
Tamam onu da saydım.
Ha tamam. Sarıdan da bir tane ekleyeceğim.
Hı.
Bayburt. Bayburt beyaz. Nevşehir sarı. Nevşehir sayı sarı. Bilecik. Bilecik yanlış. Siirt. Siirt beyaz. Kütahya porselen. Kütahya beyaz.
Burdur. Ah, ben biliyordum bak. Hakkari beyaz. Kırklareli. Kırklareli yok, bu Aksaray. Kırklareli sarı. Yusuf, Kırklareli sarı. Şanlıurfa beyaz. Hatay beyaz. Mersin. Aa, yanlışa bastım. Mersin sarı. Karabük. Karabük burada herhalde. Ya Karabük yanlış. Mardin'e bakıyorum. Mardin beyaz. Çanakkale beyaz. Elazığ beyaz. Rize beyaz. Van beyaz. <clears throat> Samsun. Şu an yüzde elliyim. Samsun. Samsun beyaz. Bartın. Bartın nerede lan? Yok, burada değil ya. Adıyaman nasıl Bartın yok? Muş beyaz. Adıyaman beyaz. Muş beyaz. Adıyaman beyaz. Aksaray beyaz. Manisa. Manisa. Manisa sarı. Manisa sarı. Osmaniye beyaz. Adana beyaz. Çankırı beyaz. Isparta beyaz. Zonguldak beyaz. Sinop beyaz. Antalya beyaz. Bitti bu iş. Evet arkadaşlar, yüzde elli üç skor. Tamam Yusuf, ben yendim zaten. <laughs> Kaç oldu beyaz ki? elli. Evet arkadaşlar, benimkini açıklıyoruz ve Yusuf'unkini açıklıyoruz. İlk önce benimkini açıklıyoruz. elli beyaz, on yedi sarı. Yani altmış yedi tane doğru maşallah diyelim. <laughs> Ee, skorum yüzde elli üç, zamanımda sekiz nokta kırk dört. Yusuf'unkine bakıyorum. Yusuf yirmi altı beyaz, on bir sarı, otuz altı otuz yedi tane doğru bilmiş maşallah. Skoru yüzde otuz altı, zamanda on üç kırk dokuz. Arkadaşlar her şeyde öndeyim. Ee, o yüzden hiçbir sıkıntı yok. Sarıda da öndeyim herhalde. Evet, sarıda da öndeyim. Arkadaşlar böyleydi. Böyle bir videoydu. Kanalıma abone olmayı,
Unutmayın.
like atmayı da unutmayın diyoruz ve hoşça kalın, mutlu kalın diyoruz. Görüşmek üzere. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah ülkeleri de çekeceğiz.